Herkese selamlar. P H P eğitim setimizin doksan sekizinci dersiyle birlikteyiz. Bu derste nesne yönelimli programlamanın iki tane önemli fonksiyonuna değineceğiz. Biri construct, diğeri de destruct. Bu iki function ne işe yarıyor? Construct function'ı oluşturursanız sınıftan bir nesne yarattığınızda P H P bu fonksiyonu otomatik olarak çağırır. Şunu diyor. Diyor ki senin örneğin şöyle bir class'ın var. Geçen derste işlediğimiz şuradaki meyve class'ını görüyorsunuz. Diyor ki sen construct'ı çağırdığın anda otomatikman şurada nesneyi oluşturduğun anda bu function otomatik gelir. Normalde biliyorsunuz fonksiyonlar çağrılmadan çalışmazlar. Şöyle kanıtlayalım. Bakın Apple, elma adındaki bir variable'la bir nesne oluşturdum ve bu nesnemi hangi class'a dayandırdım? Meyve adlı class'a dayandırdım. Güzel. Buradaki herhangi bir function'ı çağırmadan çalıştırabilir miyiz? Deniyorum. Çalıştıramadım. Niçin çalıştıramadım? Çünkü function'lar yani fonksiyonlar çağrılmadan çalışmazlar. Ancak bunun bir istisnası var. Nesne yönelimli programlamada O O P'de bize diyor ki class, kardeş diyor sen meyveyi çağırdığın anda meyve class'ını ben otomatik bir tane fonksiyonu çalıştırırım. Buna ihtiyaç duyulmuş arkadaşlar. Şimdi önemli anlayamayabilirsiniz ama zamanla kodladıkça bunun ne kadar önemli olduğunu anlayacaksınız. Yine bunlar da birer function'dır, birer metottur. Nasıl tanımlanırlar? Bakın iki tane alt tire, iki tane alt tire bakın. Function diyorum, iki tane alt çizgi atıyorum ve sonra construct diyorum. Ve bu da bir fun-, function olduğu için şurada küm, şurada parantezlerimi açıp kapatıyorum. Ve artık burada hangi işlemi yapacaksam yapmasını sağlıyorum. Mesela ben burada echo ile bir şeyler yazacağım. Bakın echo ile burada bir şeyler yazdık. Bakalım gerçekten ben şuradaki meyve class'ımı çağırdığımda otomatikmen bununla beraber, yani bu nesneyi oluşturduğumda otomatikmen şu function'ı çalıştıracak mı? Hiç çağırmamama rağmen deneyelim. Hemen gelip bakıyorum. Gördüğünüz gibi çalıştı. Peki ben burada yenile butonuna basmadan çalıştı. Onu da söyleyeyim hemen yeri gelmişken. Şurada Live Server eklentisi var. Ben onu kurdum. Bu dersten itibaren Live Server'ı çalıştıracağım ki ikide bir gelip şurada yenile butonuna tıklamayayım diye. Peki gördüğünüz gibi ben bu function'ı çağırmamama rağmen otomatikmen çalıştı. Niçin buna ihtiyaç duymuşlar? Şu yüzden ihtiyaç duymuşlar arkadaşlar. Şimdi bazen biz nesneyi çağırır çağırmaz çalışmasını istediğimiz bazı hazır kodlar oluyor.
Mesela ne diyeceksin? Mesela veri tabanı bağlantısı. Veri tabanı bağlantıları çoğunlukla construct'ın içerisinde yapılır. Bir arkadaş gelir artık mesela MySQL'e mi bağlanacaksınız? Burada MySQL bağlantı kodlarını yazar. Bağlantı nesnesi oluşturulduğunda hemen MySQL'e, yani veri tabanına, database'e bağlanmak isteriz. Bu yüzden gayet kullanışlıdır. Şimdi construct'ın yanında bir de destruct var. Hemen onu da görelim. Bakın, destruct metodu ise tüm işlemler bittikten sonra çalışacak olan metottur. Bu da yine construct gibi otomatikmen çalışır. Şöyle gözlemleyelim bakın. Bunun sonda sonradan çalıştığı, otomatik olarak çağrıldığını. Bakın, ben burada ne construct metodunu ne de destruct metodunu çağırmadım. Normalde ben metotları nasıl çağırıyordum? Şu şekilde gelip metot, metodun ismini yazıyordum. Örneğin getName. Bakın, ben bu şekilde çalıştırıyordum. Burada function'ımı, yani nesnemin içerisindeki function'ı çağırıyordum. Ama dikkat ettiyseniz ne construct'ı ne destruct'ı çağırmadım. Buna rağmen çalışıyorlar. Çalıştığını görelim. Bakın, gördünüz mü? Destruct'ta çalıştı. Burada en sonda buradaki işlemler bittikten sonra en sona geliyor ve kendini çalıştırıyor. Şimdi bundan emin olmak istiyorum ve ben buraya echo ile rastgele bir şeyler yazdıracağım. Bakın, ben burada herhangi bir metot çağırmadım. Ne construct'ı ne destruct'ı. Ama ona rağmen şurada bir echo ile bir şeyler yazdırdım. Bakalım bu nerede kalacak? Bakın, dikkat ettiniz mi? İkisinin arasında. İlk önce construct çalıştı. Sonra işlem varsa o işlemler çalıştı. En son destruct çalıştı. Destruct işlemler bittikten sonra otomatik olarak çağrılan metottur. Bir başka örnek verelim. Mesela bakın, buradaki sıralama da önemli değil ama construct ilk başta, destruct en sonda çalıştığı için kafanız karışmasın diye şunu da en sona alabilirsiniz şu şekilde. Şimdi ben bunlara bir isim vereyim. İngilizce isim vereceğim. Ben geçen ders kafanız karışmasın diye bunlara Türkçe isim verdim. Şu şekilde yapacağım. Şuraya da parametre an, anlamına gelen par'ı göndereceğim. Bunlara değer verelim. Şimdi bu iki değeri çağırmak istiyorum. Bakın, Apple nesnesindeki name'e ve Apple nesnesindeki color variable'larına ulaş diyorum. Hem color'da hem de name'de bu iki variable'da birer değer atadım. Bakalım.
Gördüğünüz gibi yine ortada oldu. İlk önce construct çalıştı. Daha sonra benim şuradaki işlemlerim çalıştı. En sonunda gelip destruct'ı çalıştırdı. Yani iş hiçbir zaman değişmez. Buradaki sıralamayı öğrenmeniz gerekiyor. Construct ilk çalışıyor, destruct en son çalışıyor. Önemli bir bilgi olarak kalsın. Şimdi biz şurada daha düzgün bir isim verelim hemen. Şurada meyve anlamına gelen fruit kelimesini yazalım. Meyve demek. Bu daha anlamlı olacaktır. Hemen nesne nokta P H P'me geliyorum ve bunlardaki şu değeri kaldırıyorum. Construct'larım parametre alır. Bu yüzden buraya parametre gönderebilirim. Şimdi dikkat edin, bakın construct'ım çalışır çalışmaz ona bir parametre göndereceğim ve o parametreyi name'e eşitleyeceğim. Burada name'i nasıl alacağım? Buradaki public olan name'i ben buradaki this parametresini yazıyorum. Şimdi bu ne demek? Bu şu demek: meyve adlı class'ındaki name adlı variable'ıma ulaş. Yani şurada function'ımın dışındaki variable'a şuradaki this ile ulaşıyorum. Ve burada ok ile işaret edip name'i çağırıyorum. Artık parametreyi name'e yüklemiş oluyorum. Güzel. Tamam, name'e yükledik. Peki neyle göstereceğim? Geçen derste gösterdiğim getName ile çekip ekrana yazalım. O halde bakın, constructor'a biz veriyi nereden göndereceğiz? Şurada class'ın içerisine yazacağız. Class'ın içerisine göndereceğimiz şu parametre constructor tarafından algılanacak ve şuradaki parametre olarak kabul edilecek. Buradan herhangi bir isim verelim. Çilek diyelim. Meyve ismi olarak çileği yazalım. Ekranı da basmamız gerekiyor. Ekrana basalım o zaman. GetName function ile de ekrana basıyoruz. Çünkü getName ne yapıyordu? Return ile name variable'ını bana döndürüyordu. E şimdi bu function'ın içerisinde olduğu için name'e, name variable'ına ulaşmak için yine this parametresini kullanıyoruz. Yani buradaki this'i anlamanızı istiyorum aslında. Function'ın içerisinden function'ın içinde olmayan bir variable'a ulaşmak istiyorsanız this'i kullanacaksınız. Olay bu. Bu this ne anlama geliyor? Buradaki nesneye ait variable'ı çek anlamına geliyor. Peki bakalım. Syntax error yaptık on üçüncü satırda. Bakın diyor ki şurada noktalı virgülü eklemek zorundaydın. Bunu unuttuğun için seni cezalandırıyorum diyor. Evet, bakın geldi. Gördüğünüz gibi construct metodum çalıştı ve çilek kısmını aldı. Onu name'e atadı. Name de onu getName ile çekip ekrana gösterebildim. Bakın getName ile onu çekebildim. Şurada class'ın içerisine gönderdiğiniz parametreyi aslında siz construct metodunun içerisine göndermiş oluyorsunuz. Bu da önemli bir bilgi. Böylelikle fruit nesnesinin içerisinde Get name'i çekip kullanıcıya gösterdim. E tabi destruct metodu da en son çalıştığı için burası da çalışıyor. Destruct metodunun çalışmasında bir sıkıntı yok. O şimdilik kalsın. Ben şimdilik birden fazla parametre gönderirsem nasıl olacak? Örneğin construct'ta birden fazla parametre göndermek istiyorum. Bakın kaç tane parametre göndermek istiyorsanız burada beş tane de olabilirdi, on tane de olabilirdi. Virgülleri ayırıp parametreyi gönderiyorsunuz. Bildiğiniz function'la aynı. Sonra burada bakın name'imi şöyle doldurdum. Parametreyi name variable'ına verdim. Parametre ikiyi de color variable'ına verdim. Ve ikisini de doldurdum. Şimdi ikisini de doldurduğuma göre ikisini de çekip göstermem gerekiyor. Name'i get name ile, color'ı get color ile çekip kullanıcıya göstereceğim. Bakalım bize doğru sonucu verecek mi? Evet, çilek kırmızı dedi. Yani constructor'a birden fazla değer gönderebilirsiniz. O bunu işler. Şöyle yukarıda kaç parametre gönderdiyseniz onu şuradaki variable'lara eşitleyin. Ondan sonra get function'larıyla onu çekip kullanıcıya gösterin. Şimdi buradaki bir şeye de dikkat etmenizi istiyorum. Bakın class'lar ne kadar düzenli bir yapı oluşturuyor. Ben meyvelerle ilgili işlemler yapmak istiyorum. Bakın meyveleri atıyorum. Meyvelerle ilgili veri girmek istediğimde veri girecek function'larım var. Meyveleri ekrana çekmek, çıktı olarak çekmek istediğimde onlarla ilgili function'lar var. Her şey çok düzenli, çok stabil. Şimdi de destruct metodunu aktif kullanalım. Şurada yazmak yerine destruct'larda yazalım. Bakın normalde variable'ları tek başına çift tırnağın içerisinde yazabiliyoruz. Ama variable dışında şu şekilde birden fazla yan yana komutlu kısımlarda küme parantezlerini kullanmamız gerekiyor. Yapacak başka bir şey yok. Ya da şurada çift tırnağı bitirir, şurada nokta derdiniz. Bu çalışma şeklini de görün. Tek bir çalışma metodu yok. Onu anlamanız için veriyorum. Peki burada bir tane var. Şurada da bir tane olsun. Şunu yoruma alalım. Şunu siliyorum. Birazdan ikinci parametreyi de gireriz. Yeniliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi çilek. Bu meyve çilek. Şimdi yukarıdaki şunu silelim. Buradaki olmasın. Bakın bu meyve çilek dedi. Nasıl oldu bu? Geldi. İlk parametreyi buraya girdi çileği. Tamam, construct çalıştı. Daha sonra destruct ile construct'ın yaptığı, bakın gördünüz mü, çok ilginç bir şey. Yani normalde biz ne yapıyorduk? İlk önce gelip burada bakın dikkat edin.
Bakın, biz çileği ilk önce set name ile yerleştiriyorduk. Fruit adlı nesnemin içerisine, daha sonra get name ile çekiyorduk. Ama buradaki ikisini de kullanmak zorunda değiliz. Niye? Çünkü bizim için bunu construct ve destruct yapacak. Construct geliyor. Şuradan çilek verisini gönderdik. Şu kırmızıyı şimdilik göndermeyelim. Çilek verisini gönderdim. Construct onu hemen otomatikman çalıştırdı ve name'in içerisine yerleştirdi. Destruct da onu hemen name'in içerisinden alıp ekrana yazdırdı. Yani bir nevi get name işlemi gördü. Şuradaki construct da set name işlemi gördü. Bakın, bu meyve çilek. Başarılı bir şekilde. Şimdi parametre iki olsaydı onu da alacaktı. V diyelim. Rengi de alalım destruct ile. Şurada kırmızıyı da yerleştirelim. Hatta bunun rengini değiştirelim ki çalışıp çalışmadığından tam emin olalım. Gördüğünüz gibi bu meyve çilek ve rengi pembe. Başarılı bir şekilde destruct'ımı da construct'ımı da otomatikman çalıştırdığı için construct'ta girilen bu verileri destruct ile echo ile aldık. Burada size construct ve destruct'ın çalışma mantığını anlatmaya çalıştım. İnşallah anlamışsınızdır. Önümüzdeki ders yine O O P'nin diğer konularıyla adım adım devam edeceğiz.